Merhaba arkadaşlar. Bugün hasta olduğum için çok sessiz konuşabilirim. Bu anormal. Ee, bugün her neyse hilelerin ikinci part ikideyiz. Şöyle size hilelerden başlayayım. Hemen. Kardeşim yanında da öksürüyor her neyse. Şimdi bir ev seçelim. Şöyle. Buraya bir ev yapıyoruz. Bu ev miydi? Hayır. Bu ev olabilir ama değil. Bu ev yani. Bu ev galiba. Bunu bir deneyelim. Olmazsa bir hile bir daha göstereyim. Şunları şöyle yok edeyim. Evet. Eve giriyoruz. İnşallah doğrudur dermişim. Doğru değil. Hep aynı evi spamlıyorum ha. Ama bu ev çok güzel. Güzelmiş. Her neyse. <clears throat> Bak bunun yeri değişmiş sanki. Bir dakika. Şura niye gri? Ha, burayı ben ilk defa gördüm bak. Balkona ben hiç çıkmadım. Evlere çok fazla girmiyorum. Bu evde yok. Gösteremedim. Gitti on dakika. Her neyse. Bir tane hileyi gösterelim. Şuraya yatıyoruz. Evi yok ediyoruz. Tamam diyoruz. Biz bakın böyle yürüyoruz, sakın zıplamayın. Bir yerlere de değmeyin. Şöyle bakın. İllüzyon, illüzyonist, illüzyonist gösterisi midir nedir? Onu yapmaya çalıştım. Bunu bırakıyoruz. Burada şunu seçiyoruz. <laughs> Ön kaldırarak gidiyoruz. Çok güzel. Bunu da bıraktık. Zıpladık. Sıradaki bu. Eğer çok fazla zıplamak istiyorsanız şuraya B R B yazıyoruz. Ve hızlı gidebilmek için burada atımıza biniyoruz. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hatta başka evlerde deneyelim. Şöyle.
Şurada deneyemeyeceğiz. Şurada deneyelim. Şimdi ben buraya çıkamayacağım sanki. Şuraya geliyoruz. Hop. Ah. Hop. Buraya kadar sıçrayamıyorum. Şöyle. Şöyle. Buradan herkes sıçrar. Maske başka. Ha, ay. Buraya bakalım. Oha, burada kavga var. Buraya giremiyoruz. O zaman şuraya geliyoruz. Mesela şuraları tek de geçebiliyoruz. Bazıları şöyle. Ay. Böyle nasıl geçtim lan? Şurada zıplıyor zıplıyor geçemiyor ama biz geçebiliyoruz. Hop. Hop. Bu kadar. Hatta daha yükseğe sıçrayabiliyoruz. Daha daha. Hoppa. Böyle arkadaşlarınızla kaçabilirsiniz. Veya daha fazlası. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya eğer bir like gelirse devamı gelir. Bir like gelince de ilk videomda bir like like gelirse devamı gelir demiştim. Gelmedi ama ben yine de sizi kırmamak için videoyu çektim. Diğerini de göstereyim. Sonuncusu. Şuraya gelelim. Bir de uçağı göstereyim. Uçak nerede? Heh, burada. Şimdi bunu bırakıyoruz. Buraya yazıyoruz ki Wolf. Wolf yazıyoruz. Atımıza biniyoruz. Gördüğünüz gibi çarpıldım. Evet, net. Çarpılan ben. Atla daha yavaş gidiyor. Aa, yandık. Böyle nasıl çıkıyorduk? Unuttum. <coughs> Ah, havalimanı oldu. Gidelim. Burada bir hile daha var. Evet, bu hileyi de göstereyim. Hemen, hemen dakika bir gol bir kardeşim horluyor. Evet, şimdi şuradaki şuraya geliyoruz. Bura mıydı? Bir şurada deneyelim. Burada kim şeyini kapattı? Belki de burası değil. Evet, bura değil. Yanlış bölge. Ha, bura. Buraya geliyoruz. Burada motor, bisiklet. Gördüğünüz gibi oldu.
Sen ne istiyorsun? Hile deniyoruz burada. Başka araba. Oo, aha aklıma çok iyi fikir geldi. Ne yapacağım biliyor musun? Tır spamlayacağım, tır. Aga be. Heh. Oo, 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 oo. O ne oluyor? Baga girdi. Ne olacak? Her neyse, siz yeter ki videoyu beğenin, bu kadar. Çok teşekkürler.